Soruyu okuduğumuzda bize Ali ve Ahmet'in bir kağıda yazdığı 3 adet sayı aşağıda gösterilmiş. Ali'nin yazdıklarını sola, Ahmet'in yazdıklarını sağa yazmış. Demiş ki bunların ikisi çarpıldığında doğal sayı olacak şekilde birer doğru parçası ile eşleştirilecek. Bu eşleştirme hangi şıkta vardır diyor. Şimdi iki kareköklü sayının çarpımı doğal sayı olacaksa karekök içinde kalan ifadelerin aynı olması lazım. Hemen şunları bir toparlayalım. Bak, kök 8'i nasıl yazarım? Hemen aklınızdan yapacaksınız ama şöyle biraz tane tane yapalım. 4 dışarı nasıl çıkar? 2. Yani 2 kök 2 oldu. Aynı şekilde şunu 4 çarpı 3'ten 2 diye çıkar. 2 kök 3. Bu da yine 4 çarpı 5 diye yazarım. 4 dışarı 2 diye çıkar. Yani 2 kök 5 oldu. Sağ tarafta Ahmet'inkine bakalım. Kök 45. 9 çarpı 5'ten yani 3 kök 5 diye geldi. 27 9 çarpı 3'ten 9 dışarı 3 diye çıkacak. 3 kök 3. Kök 18'de nasıl olacak? 9 çarpı 2'den 3 kök 2. Şimdi ikisi çarpıldığında doğal sayı olacaksa kök içindeki ifadelerim yani kök 2 ile kök 2'yi çarpman gerekiyor ki doğal sayı kökten kurtulsun. O zaman şöyle bir eşleşme olacak. Daha sonra kök 3'lü ifadeleri çarpacağım. Doğal sayı çıksın, karşılıklı oldu. Kök 5 ile de kök 5'li ifadeyi çarparsam doğal sayı çıkar. Bu da hangi şıkta denk geliyor? A'da denk geliyor. Hemen aşağı doğru 3. sorumuza geçelim.